Katil İsrail, işbirlikçi AKP.
Katil İsrail, işbirlikçi AKP. Katil İsrail, işbirlikçi AKP.
Ambarlı'dan Siyonist savaş makinesine giden sevkiyat durdurulsun. Türkiye limanları soykırımcı İsrail'e kapatılsın. Filistin Eylem Komitesi olarak bugün Ambarlı Limanı önündeyiz. Çünkü bu limandan Siyonist savaş makinesini beslemek için kesintisiz bir sevkiyat yapılıyor. Gazze'de soykırım saldırıları sürerken işgal ordusuna silah, askeri mühimmat ve her tür lojistik desteği sağlayan gemiler hiçbir engellemeyle karşılaşmadan bu limana ve diğer Türkiye limanlarına yanaşıyor. 7 Kasım'da soykırımı besleyen gemilerin seyir izin belgelerini düzenleyen İstanbul Liman Başkanlığı önündeki eylemimizde duyurduğumuz gibi bugün bu sevkiyatı durdurun şiarıyla Ambarlı'dayız.
Gemilerle taşınan petrol değil kan.
Gemilerle taşınan petrol değil kan. Gemilerle taşınan petrol değil kan.
Bir yılı aşkın süredir işlevsiz hamaseti sürdüren siyasal iktidar, işgal devletinin tecriti için hiçbir somut yaptırım uygulamıyor. Filistin'le Dayanışma Hareketi'nin baskısıyla Ticaret Bakanlığı, İsrail ile Türkiye arasındaki her tür ithalat ve ihracatın durdurulduğunu açıklamasına rağmen ticari faaliyetler kesintisiz sürüyor. Ambarlı Limanı'ndan soykırımcı işgal devletine bir yılı aşkın süredir sevkiyat yapılıyor. İşgal ordusu Filistin topraklarını bombalarken bu liman sahasına İsrail'e askeri mühimmat sevkiyatı yapan gemiler yanaşıyor. ABD'den teslim aldığı askeri mühimmatı işgal devletinin Hayfa ve Aşdod limanlarına taşımak için özel bir filo kuran Maersk şirketinin gemileri ve o gemilere konteyner taşıyan tırlar bu limanda faaliyet yürütüyor.
Limanları kapat, sevkiyatı kes.
Limanları kapat, sevkiyatı kes. Limanları kapat, sevkiyatı kes.
İsrail merkezli ZIM isimli uluslararası taşımacılık şirketine ait gemiler ve tırlar bu limanda defalarca sefer yaptı. Siyonist hareketin kurduğu ve kurulduğundan beri Siyonizme hizmet eden ZIM'in yayımladığı planlarda önümüzdeki 3 ayda toplam 124 geminin Aliağa, Derince, İzmit, Mersin ve İstanbul Ambarlı başta olmak üzere birçok Türkiye limanını kullanacağı görülüyor. Filistin halkı insani yardıma dahi erişemediği soykırım koşullarında açlıkla sınanırken limanlarımızdan İsrail'e tonlarca sevkiyat yapıldı ve yapılmaya devam ediyor.
Türkiye'den hareket eden gemiler ve kargo uçakları işgal ordusunun kullandığı mühimmatın çeliğini, jet yakıtlarını, petrolünü, askeri teçhizatını, dikenli tellerini ve gıda tedarikini sağladı. Soykırımcı İsrail, yerleşimci sömürgeci ilhak saldırılarını sürdürürken Akçansa'nın ürettiği çimento bu limandan işgal devletine gönderildi.
Filistin'e özgürlük, İsrail'e boykot.
Filistin'e özgürlük, İsrail'e boykot. Filistin'e özgürlük, İsrail'e boykot.
Bir yılı aşkın süredir bu limanda soykırıma giden sevkiyatı durdurmak için birçok eylem gerçekleştirildi. 18 Aralık 2023 tarihinde Ambarlı Limanı'nda Siyonist İsrail'le ticaret adı altında soykırıma lojistik destek taşıyan gemileri engellemek için yapılan ilk eylemde işkenceye gözaltına alınan 20 arkadaşımız hakkında dava açıldı ve hala yargılanıyorlar. Türkiye'deki birçok liman eyleminde soykırıma giden sevkiyat durdurulsun diyen Filistin dostları işkenceyle gözaltına alınıyor. Siyonist işgalcilere askeri mühimmat taşıyan şirketlerin hiçbir faaliyetini engellemeyen hükümet, konteynerların içeriğini kontrol etmek ve sevkiyatı durdurmak yerine tüm limanlarda polis teşkilatını bugün burada olduğu gibi Filistin dostlarının karşısına dikiyor. Ticaret Bakanlığı liman eylemlerinde karşı güvenlik önlemlerini artırma emri veriyor. Sevkiyatı sürdüren şirketlerin yetkililerine değil, eylemcilere dava açılıyor. Filistin mücadelesinin yargılanamayacağını ve esas yargılanması gerekenlerin soykırımın suç ortakları olduğunu bugün buradan bir kez daha deklare ediyoruz.
Filistin'e değil, Siyonizme barikat.
Filistin'e değil, Siyonizme barikat. Filistin'e değil, Siyonizme barikat.
İşbirlikçi AKP hesap verecek.
İşbirlikçi AKP hesap verecek. İşbirlikçi AKP hesap verecek.
Soykırımda doğrudan dahli olan ve işgal devletine askeri mühimmat taşıyan gemilerin yanı sıra ABD'nin İsrail'i korumak için Akdeniz'e gönderdiği USS Wasp isimli savaş gemilerinin Türkiye karasularından geçişine ve gümrük sahalarına girişine izin verilmesi soykırımda suç ortaklığıdır. Türkiye'deki Filistin dostları İsrail'e giden gemilerin, akan petrolün ve süren sevkiyatın hesabını sorarken hükümet inkar siyasetine sığınıyor. Uluslararası mecrada İsrail'i tecrit hamaseti yapan siyasal iktidar, işgal devletine hiçbir somut yaptırım uygulamadığı gibi suç ortaklığını sürdürüyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde İsrail'e askeri ambargo çağrısı yapan iktidar, kendi yetki sahasını, karasularını ve limanlarını soykırıma mühimmat taşıyan gemilere açıyor.
Hamaseti bırak, gemileri engelle.
Hamaseti bırak, Gemileri engelle. Hamaseti bırak. Gemileri engelle.
Filistin Eylem Komitesi olarak bugün Siyonist işgalcilere giden gemilerin ve tırların faaliyet yürüttüğü Ambarlı Limanı önünden sesleniyoruz. Hükümet bu gemilerin geçişini engellemedikçe, yük alıp indirmelerine, yanaşıp yakıt almalarına izin verdikçe biz limanlarda eylemde olacağız. Soykırıma karşı Filistin halkıyla dayanışma mücadelemizi büyüterek Siyonizmi her alanda kuşatmaya devam edeceğiz. Soykırıma giden sevkiyat son bulana dek Türkiye'deki Filistin dostlarını tüm limanlarda bu sesi yükseltmeye çağırıyoruz. Soykırımcı işgal devletine askeri mühimmat taşıyan gemilerin Türkiye karasularından geçmesine ve limanlara girmesine izin verilmesi suç ortaklığıdır. Bu suç ortaklığı derhal son bulmalı ve soykırımcı işgal devletiyle tüm ilişkiler kesilerek İsrail'e tam ambargo uygulanmalıdır.